Usta tiyatrocu Orhan Aydın Twitter hesabından Hatay'da yaşayan kızına ve eski eşine ulaşamadığını ve evlerinin yıkıldığını duyurmuştu. Enkaz altındaki eski eşi kurtarılan oyuncu kızının bacağına beton sıkıştığını söylemişti. Yeni bir paylaşım yaparak kızına henüz ulaşamadıklarını ifade eden Aydın, artık dayanma gücüm kalmadı dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kahramanmaraş merkezi on il etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler nedeniyle binlerce ölü ve yaralı var. Enkaz altında kalanlar için kurtarma çalışmaları sürüyor. Hatay'da etkilenen bu iller arasında yer alıyor. Türkiye'yi yasa boğan depremin ardından tiyatrocu Orhan Aydın, Hatay'da bulunan kızı ve eski eşine ulaşamadığını açıklamıştı. Aydın Twitter hesabında yaptığı ilk paylaşımda kızıma ve annesine ulaşamıyorum diye seslenmişti. Yeni bir paylaşım yaparak henüz kızına ulaşamadıklarını belirten usta oyuncu Orhan Aydın, kızıma ulaşmaya çalışıyoruz. Enkaz altında ve üstünde büyük bir beton kütlesi var. Artık dayanma gücüm kalmadı. Yüreğim ağlıyor, ellerim titriyor, ülkemin sahipsiz olmasına kahroluyorum. Acım ve kaderim tarifsiz. Haydi be canım, haydi biraz kiraz gülüşlüm, diren ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.